Hepinize merhabalar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Cumartesi gününden selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Şimdi bir sürü alışveriş yaptık.
Elini çek hayatım oradan.
Şimdi aldığımız eşyaları göstereceğiz.
Evet. Çınar'ın da söylemiş olduğu gibi biz buraya niye otururuz?
Gel.
Alışveriş videosu için otururuz.
3, 2, 1, geç.
<laughs> Devam edebilirsin, evet.
Bir tane Mr. Nut'ın Antep fıstığı.
O kenara koy hepsini. Evet hayatım.
Bir tane böyle beyaz peynir. Bir tane de Filiz'in boncuk makarnası. Ben bunu çok seviyorum. Bir tane Arbella spagetti. Böyle de yumurtalı uzun erişte. Yumurta yiyorum. De. Bir tane daha Arbella'nın böyle spagettisi. Filiz kelle fiyonkmuş. Kelebek nereden çıktı?
Evet, karıştırmış olabilirsin hayatım.
Bu da Ankara'nın kuskusu. Bu da bu sefer Mutlu'nun spagettisi. Mutlu.
Evet, görmüş olduğunuz gibi en çok spagetti alıyoruz. Çünkü en sevdiğimiz makarna spagetti.
Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi zeytinlere geldik.
Bu da Migros'tan aldığımız zeytin.
Evet, bu arada alışveriş Migros'tan yapıldı.
Bu Migros siyah zeytin. Kaç tane var ki?
5 tane.
Heh. 5 tane hindi füme.
Şöyle gösterebilirsin.
Böyle, böyle. 1, 2, 3, 4, 5. Bu da işte Cif'in böyle limonla karbonat kokulu böyle şey yaptık işte.
Yağ çizgisi gibi.
Ben kaldırırım, ver.
Bunu al bakalım, kaldır.
3 kilo. Arkadaşlar burada 3 kilo yoğurt. Oy.
Hakan'cığım biz buraya koyuyoruz ya, sen de dolaba koyulacakları koyar mısın?
E tamam, sen çekim yapacaksın diye ben bir şey yapmadım canım.
Tamam, hani buraya koyduk, oradan alabilirsin.
Tamam, ben onu ayarlarım.
Bostan patlıcanı, 2 tane büyük patlıcanı. Anne kaç kilo? 1 mi?
Herhalde 1 kilodur hayatım.
Yarım kilo limon. Yarım kilo. Yani yarım kilo var. Küçük patlıcanlar.
Patlıcan sevgimiz sorgulanamaz.
Çiçek gibi gözüken maydanozlar.
Değil maydanoz. Onun adı neydi?
Roka.
Değil. S ile başlıyor.
Semizotu.
Evet. <laughs> Onu da hemen yapalım ya. Direkt gidiyor çünkü.
Bu da işte kaç kiloymuş?
2,5 kilo galiba.
2,5 kilo baldo pirinç.
Hı.
Baba al. Burada da
Biber ve dereotu var hayatım.
biber ve dereotu.
Dolaba koyacak
Bir
Fasulyeyi de galiba 2 kilo falan almışım.
yere ben
Fiş yanında mı?
yanımda.
Verir misin be? Çok almışım fark etmeden. Böyle iyilerini seçeyim der.
Fasulye.
Baktım bir sürü iyi seçmişim.
Böyle <laughs> 1 kilo soğan.
1 kilo soğan.
Tamam ben şey yaptı sonra yerleşsin.
Tamam hayatım.
Fiş ne kadar uzunmuş.
Çok uzun. Evet. Gerçekten Ayşe Kadın fasulye 1 kilo 800 gram almışım. 73 lira.
73 TL. Oha. 1948 TL ne?
Evet, oha demeyelim ama. <laughs> Ama denilecek gibi doğru.
Ama Ariel'in şöyle
Ay.
Ariel'in şöyle deterjan değil mi?
Evet, Ariel'in beyazlar için olan deterjanı bir alana bir bedavaydı. Başka böyle ıvır zıvır bir sürü bir şey aldık ama onlar hepsi mutfakta böyle açıldı, yenildi falan. Şu anda Çınar'ın da söylemiş olduğu gibi bu alışveriş 1948 lira 91 kuruş tutmuş. İçinde böyle ıvır zıvır tabii ki bazı şeyler de var tahmin edebildiğiniz gibi.
Onlar da Oreo, beyaz çikolata, 2 tane cips.
Şöyle göstereyim. Gerçekten.
Anne bakayım.
Bak hayatım. <laughs> Çınar değil. Açtıklarımızı söylüyor. İşte aldıklarımız dediğim gibi bu kadar. Bugün günlerden cumartesi. Görmüş olduğunuz gibi evdeyim zaten.
Poşet 1,5.
O kadar çok işim var ki.
Anne poşet 1,5 lira olmuş.
1,5 lira olmadı hayatım. Fazla poşet aldık o yüzden.
Ha.
Mutfağa geldim. Şimdi yatak odasına girmem lazım. Kışlıkların bir kısmını çıkartmıştım ama bir kısmı kaldı. Yani üst taraf vardır ya böyle hurç bölmesi. Onun bir tarafını komple boşaltmıştım. Kaldırabildiğim kadar bütün işte montlarımızı falan filan onların hepsini kaldırdım. Çok şükür Haziran'da. Ben normalde hep Nisan'da ayarlama yapardım yazlık kışlık. Çünkü yavaş yavaş artık bahar gelmiş. Havalar yumuşamış, böyle kalın montlar falan giyilmezdi. Ama bu sene hiç öyle olmadı yani Haziran'a kadar <laughs> kışı yaşadık. Gerçekten alttaki komşu diyor ki bu çocuğu evde nasıl zapt ediyorsunuz?
Ah dedim. İçi sizi dışı beni yakar. Ya da dışı sizi içi beni mi olur? Neyse bir şey beni yakıyor ama.
Ya bir şekilde yanıyorsun.
Bir şey beni yakıyor ama işte. Şimdi yatak odasına gideceğim. Yatağın üzeri kıyafet dolu. Şimdi kışlıkları kaldırıp yine oraya kalanların yazlıkları da ütüle kaldır, ütüle kaldır yapacağım. Bugün full onunla geçecek ama saat zaten 4:30 olmuş. Yani nasıl olacak bilmiyorum.
Bak.
Yaptıktan sonra göstereyim. Şu anda cidden çok dağınık. Hiç göstermek istemiyorum.
Evet, ben.
Siz beni öyle görmeyin. Ertesi gün oldu. Bugün pazar. Bugün böyle kendimi çok iyi hissetmiyorum. O yüzden sabahtan hiçbir şey çekemedim. Güzel bir kahvaltı yaptık. Sonra ben biraz daha uyumuşum. Neyse, eninde sonunda kalktım. <laughs> İşler beni bekler. Dün bostan patlıcanı almıştım biliyorsunuz. Şimdi onları böyle şöyle şöyle doğradım. Böyle bir tarif görmüştüm. Onu deneyeceğim. Karnıyarığın bu şekilde yuvarlak hali gibi olacak. Bunları bu şekilde kızartacağım. Şu an tuzlu suda bekletiyorum. Bunları böyle kızartacağım. Ondan sonra borcama dizeceğim. Sonra da üzerine karnıyarık gibi harç hazırlayıp beşamel sos da yapılıyor ama yapar mıyım üzerine bilmiyorum. Yapmam, muhtemelen kaşar koyarım. Beşamele falan gerek yok. Bir misafirde falan olabilir ama <laughs> bize gerek yok. Bir tane patlıcanım, iki tane almıştım bostan patlıcanı. Bir tanesi çok güzelmiş böyle bembeyaz içi ama bir tanesi böyle çekirdekli çıktı. Artık yapacak bir şey yok. Tuzlu suya koydum. Bunlar birazcık böyle acısını akıtsın. Şimdi bunları güzelce kızartacağım. Ondan sonra da kıymayımı da çıkardım. Fasulyemi ayıklayıp zeytinyağlı bir fasulye yapayım diyorum. Bulgur pilavım da var. Yanına bir de cacık yaparız. Zeytinyağlı fasulye hafta içine de kalır. Bu da kalır yarına. En azından pazartesiyi atlatmış olalım yemekli bir şekilde. Ertesi gün de zeytinyağlı fasulyem de kalmış olur. Dinlendikçe daha güzel olur zaten. Öyle çok severim ben. Hafta içine de onun işte makarna yaparız ertesi gün. Bu yemek bittikten sonra. Ondan sonra bir gün öyle tavuk alıp <laughs> tavukla geçiştiririz. Ya böyle haftalık yemeği planlamak istiyorum gerçekten. Çünkü böyle iş yerinde bugün eve gidince ne yapsam fikrinden nefret ediyorum. O yüzden böyle haftalık plan yapsam daha rahat olacak diye düşünüyorum. Ya böyle yaptığım zamanlar da oluyor tabii ama işte her zaman bu şekilde planlı gidilmiyor. Çok planlı olmak da insanı bazen gerebiliyor, yani beni şahsen geriyor. Neyse, bunlarla oynayıp durmayın. Ben şimdi şunları bir peçeteye alayım, süzülsün, sonra kızartmaya başlayayım. Patlıcanlarım bu şekilde kızardı. Kızarmaya da devam ediyor. Bunlar böyle, burayı en son soğuduktan sonra böyle bastıracağım ve içine bir kaşık işte kıyma harcından koyacağım. Böyle tam tabak gibi. Hem sunumu da kolay hem de görüntüsü de güzel bir yemek oluyor. Tam da böyle bir misafir yemeği diye düşünüyorum. Böyle ama biz kendimize yapıyoruz.
Şimdi kaldığımız yerden devam. Şöyle eğileyim ben yine. Görmüş olduğunuz gibi bir soğan dağı var burada. Ben patlıcanlarımı kızarttım. Fasulyelerimi temizledim, ayıkladım, suya bastırdım. Sonra Kadıköy'e geçtik. Defne falan. Defne'nin önümüzdeki sene dershane kitaplarını Kadıköy'de bir kitap evinden alınması gerekiyordu. O işi hallettik. 30 taneye yakın kitabı yüklendik, geldik oradan. O kadar garip ki. Mesela ben kendi dershaneye gittiğim zamanları da hatırlıyorum. Hiç böyle bir şey yoktu. Dershaneye gittiğimiz zamanki işte dershane ödediğimiz tutarın içinde oradaki kullandığımız bütün araç gereç her şey dahildi. Şimdi dershaneye ayrı para, kitaplar için ayrı para, 6200 lira gibi bir fiyat verdik kitaplara. Toplamda 27 tane kitap varmış. Ekstra dershane fiyatlarını zaten söylemiyorum bile. Dudak uçuklatıyor gerçekten. Allah herkesin yardımcısı olsun. Çok zor. İşte önümüzdeki sene Defne 12. sınıf olmuş olacak. Ve full bütün
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> özlemişsinizdir. Artık seneye full dershaneye gidecek Defne. Hani okulu açığa alınmış gibi olacak. Yani açığa alınacak daha doğrusu. Ve hani dershane zaten bu şartta kabul ediyor. Çünkü dershane full eğitimini vermek istiyor. İnşallah bakalım, yani Allah ne onun ne bizim emeklerimizin karşılığını boşa çıkartmasın. Böyle işte hani onu hallettik geldik. Şimdi ben hemen kıymalarımı koyuyorum, kavuruyorum. Burada soğanlarım var. Bunun birazını patlıcan için kullanacağım. Diğer çoğunluğunu fasulye için kullanacağım. Fasulyelerim zaten gayet temiz şu anda.
Video mu çektin?
Evet anneciğim. Bayağıdır çekmeyince şaşırıyorsun diye düşünüyorum.
Çınar çiğ köfte istedi. Çınar da çiğ köfte söyledi.
Çiğ köfte.
Yani sepet tutarını dolduramıyordum dedim. Ablacığım doldur gel.
<laughs> Şimdi zeytinyağlı yapacağım.
Düğün salonunda göstereyim mi sana Aybüke ablamları?
Göster bakalım. Bence siz Aybüke'den daha fazla heyecanlısınız. Biraz fasulyeyi fazla aldım. Hani zeytinyağlı yapayım işte 2-3 gün yiyelim diye.
5 kilo fasulye.
Yok artık aşkım, 5 kilo değil de.
2 kilo var mı?
Söyleyeceğim şimdi sana.
3 kilo.
Değil.
1 kilo.
1 kilo 800 gram.
Ana.
O civardaydı herhalde.
Yani 1.8 kilo.
Evet. Şunu mu yapsak acaba? Öyle yapalım bari, ne yapalım?
Iy.
Ne oldu aşkım?
Çürük muz hiç sevmem. Burası çürümüş.
Çürümemiş anneciğim. Muz öyle yumuşar ya.
Tamam.
Öyle olgunlaşır daha da tatlı olur.
Evet, bravo sana, iyi bildin. Şu tenceremde yapayım bari.
Çünkü dolmadı arkadaşlar.
Vallahi aşkım bir dakika, sen hiç elleme lütfen, rica ediyorum.
Anne ben yapacağım.
Ama sanki buna da sığmayacak gibi. Orduya fasulye yapıyoruz galiba. Neyse olmadı birazını buzluğa atarım ya. Yok olmayacak.
Birazcık fazla olmuş sanki. Kuzu.
Biraz. Tamam anneciğim, bırak onu. Onu orada bırak. Bu kalanı da şey yapayım. Ne yapayım biliyor musunuz? Biraz daha koyayım hatta. Şunu da ayrıca böyle hemen bir kavurayım.
Birisi arıyor anne.
Önemli değil anneciğim. Muhtemelen reklamdır.
Ama annesi.
Şu internetiniz, yok Dijitürk'ünüz, yok öylesiniz, <laughs> böylesiniz. Gerçekten nefret geldi artık.
Evet. Nefret. Bum bum bum. Nefret. Bum bum bum.
Bu kadarı da şöyle alalım. Tamam, bu güzel oldu. Bol soğanlı. Şu an bundan göremediniz. Buna şimdi domatesi çıkartacağım buzluktan. Direkt rendelenmiş domateslerim var çünkü. Bunlar da görüyor musunuz nasıl yağını salmış? Göremiyorsunuz ama feci halde yağ salmış. Patlıcanlarımız güzel oluyor, böyle hafif oluyor. Önceden kızartıp beklettiğiniz zaman. Bir taraftan da onları yapıyorum. Yani kıymamı kavuruyorum. Bunu şimdi ya zeytinyağlığım o gün ocağın yanında eridi.
Bunlar ton balığı olur.
O yüzden şu anda bir zeytinyağlığım olmadığı için tenekeden dökmek zorunda kalıyorum. Bu da birazcık zor oluyor ama. Neyse şöyle bol koyacaklarıma sıkıntı yok. Tamam. Bayağı döktüm. Siz beni göremiyorsunuz ama gerçekten tripodum yok çünkü. Tripodum olmadığı için de.
Efendim.
Bak
Ha, arayan Trendyol'muş ya. Ben <laughs> reklamdır diye açmadım ama şu an şey geldi.
Donat için aradılar.
Hepinize pazar akşamından merhabalar. Bugün sizlerle yemek vlog yapacağız. Burada bizim böyle tenceremiz var.
Tenceremizin içinde fasulyemiz, soğanımız. Azıcık domates koydum. Bu tabakta biraz domates vardı, onu koydum ama buzluktan domates çıkarttım.
Arkadaşlar bu salatalık.
Şimdi onu ocağa koyacağım. Fasulyem biraz fazla geldi. Onu da dediğim gibi birazını kavurup buzluğa atacağım.
Arkadaşlar bu ton balığı Avustralya'dan geldi.
Allah Allah.
Efsane.
Biraz da sarımsak koyacağım. Ben zeytinyağlıya sarımsağı çok yakıştırırım. Güzel bir lezzet veriyor bence.
Şurada sarımsaklarımız da.
Anne, Avustralya 7 milyon kilometrelik ülke.
Efendim oğlum. Öyle mi?
Hı hı.
Çınar'ın şu anki merakı da ülkeler, başkentleri, nüfusları. Başka neydi Çınar?
Dil.
Ha, ülkelerin dilleri, para birimleri.
İşte öyle.
Onlar çok ilgisini çekiyor Çınar'ın şu anda. Dur hayatım. Onları öyle alma. Şimdi şöyle yapacağız. Şunu alıyorum. Şuna sarımsak ekliyorum. Buna da soğan ekliyorum.
Batı. Arkadaşlar Ekvator Ginesi'nin para birimi Orta Afrika CFA frangı mı, Batı Afrika CFA frangı mı, Doğu Afrika CFA frangı mı bilmiyorum ama işte.
Burada iç harcım hazırlanıyor. Bunu da bu arada artık alüminyum folyo yapıyorum ama çok yağlanmıştı. Çıkarttım dün. Bugün yine etraf çok berbat. Çünkü patlıcan falan kızarttım. Şimdi yemeklerimi falan yaptıktan sonra burayı böyle bir elden geçireceğim. Klasik pazar rutini gibi oluştu o da bende. Şimdi patlıcanlarımı buraya böyle dizdim. İçim de burada hazır. Üstüne kapatacağım. Bunu bugün pişirmemeye karar verdim bu arada. Çünkü biz çok açtık. Hani dışarıdan geldik falan. Yemekler geçe kaldı. Dışarıdan bir şeyler söyleyip yedik onları şimdi. Bunları bu şekilde hazırlayacağım. Yarın sabah, <laughs> yarın sabah değil tabii ki. Yarın işten geldikten sonra hemen salçalı su yapıp pişiririm. Fena buralar. Hiç bakmayın lütfen. Ve son hali de bu şekilde gözüküyor kızlar. Vallahi güzel gözüküyor. Ama dediğim gibi bugün pişirmeyeceğim. Bugün bunu şimdi güzelce streçleyip dolaba kaldıracağım. Yarın işten gelince pişiririm artık. Kızlar fasulyem dün kavurmuştum ya bunu. Tabii sıcak olduğu için sabahı bekledim buzluğa kaldırmak için. Hazırladım şimdi poşeti. Böyle bir yemeklik iyi oldu. Buzluğa kaldıracağım. Burada da dünkü yaptığım zeytinyağlı fasulyem var. Bu da soğudu artık. Onu da dolaba kaldıracağım. Sonra hazırlanıp işe gidiyorum.
Arkadaşlar şimdi ben bunun suyunu koyduk. Şimdi kahve zamanı. Babamın canı kahve istemiş. Bu yüzden kahve yapıyoruz babama.
Tamam, iki tane yeterli hayatım.
Tamam.
İki tane yapacağız çünkü.
Buna ve buna.
Hayır, sadece iki tane yapacağımız için aç önce makineyi. Makineyi açalım şu yandan.
Ha.
Şimdi buradaki ikiye basabiliriz. Tamam, ona basmıyoruz.
Bakalım.
Eminim çok güzel olacaktır bu kahve. Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Pazartesi gününden herkese tekrardan merhabalar. Çınar'ımız bize bugün kahvemizi bir ben yapayım ne olur dedi. Dedim hadi yap bakalım. <laughs> Dur dedim, seni ablalara çekeyim sen yaparken. Yemeğimizi falan yedik. 2-3 tane tabak var şimdi, onları makineye yerleştireceğim ama kahve içelim dedik. Ondan sonra koyarım. Sonra da geçer içeri uzanırım birazcık. Bugün pazartesi, haftanın ilk günüydü. Şükür iyi geçti. Yani öyle çok yorucu bir gün değildi. Bu video yine böyle çok çok günlü bir video oldu. Ama bu tarz videoların da gelmesini istediğinizi söylediğiniz için en azından günlük böyle birkaç dakikada olsa bir şeyler çekip böyle onları toparlayıp haftada bir de olsa, iki haftada bir de olsa sizi kendimden haberdar etmekle alakalı sözümü verdim. Bununla alakalı hani elimden geleni yaptığıma, yapacağıma emin olabilirsiniz.
Sen de.
Bu şekilde bakalım. Yani ben bu şekilde de keyif alıyorum. Parça parça her gün minicik bir şeyler çekmekten de keyif alıyorum.
Dur baba, daha olmadı.
Burada alışveriş videosu var izlediğiniz üzere.
Ben yapacağım bir gün.
İşte yemek videosu var. Şu an Hakan gerçekten sana döndürmek istiyorum bak.
Anne, bir mesajlara baksana. Adını unuttuğum kovayı buldum. Lezzita Çatır Kova.
Ha, anladım. Ondan mı istiyorsun?
Evet, ondan istedi canım ya.
Oy, ben senin canını yerim.
Adını unuttuğum için hiç de yemiyorum. 2020'li yıllarda yedim sadece.
<laughs> Ya gerçekten bu çocuk beni o kadar güldürüyor ki.
Aa, acıktım.
Seni yerim, yerim.
Ama bu kahve ne zaman olacak?
Birazdan olacağıyla alakalı sinyal verecek. Dit dit diyecek, sen de çıkartacaksın onu.
Evet, ben biliyorum da. Anne, bak.
Efendim anneciğim.
Ben Türk kahvelerini ben yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Siz yorulmayın diye ben yapacağım.
Ya ben seni yerim aşkım. Duydun mu babası?
Duydum duydum.
Aha. Dur.
Öyle dedi kızım.
Çok dikkat et, olur mu?
Getirirken dikkatli olmamız lazım.
İstersen ben getireyim.
Yok.
Teşekkür ederim.
Al bakalım. Bakalım. İkinci kahveyi getiriyorum.
Ay anlamasın da.
Ya seni yerim anneciğim ya. Ablaları şu yaptığı kahvenin güzelliğine bakar mısınız? Hayatımda içtiğim en güzel kahve olacağından çok eminim.
Anne ya ben kahveleri güzel yapıyorum.
<laughs> Çok mütevazi benim oğlum ya. Hadi şimdi tadına bakayım şimdi. Tadım yapalım seninle birlikte.
Evet.
Bu ne? Bu ne ya Rabbim, bu ne? <laughs> Benim tombik oğlum ya. Seni yerim aşkım benim. Oh, yerim seni.
Baba.
Efendim?
Bizim iskambil kağıtlar nerede?
İçeride galiba, salonda.
Salonda galiba.
Ha dur ben bir bakayım.
Böyle kızlar, biz şimdi Akkuş'tan kahve keyfi yapalım. Ondan sonra ben de bu videoyu kapatayım ve artık edite başlayayım. İnşallah bugün bitirirsem bugün akşam bunu izlemiş olursunuz. Yoksa artık yarına kalır. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda <laughs> görüşmek üzere.
Anne dur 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 dur.
Ya gerçekten arkada Hakan'ın yaptığı hareketleri bir göstersem size. Özür dilerim, evet beraber kapatalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.